Merhaba Nehir ile
arkadaşlar. Deniz kanalımıza
hoş geldiniz. Bugün saatte ne yapıyoruz Deniz?
Kitaplarımızı gösteriyoruz.
O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar ben göstereceğim. Sonra Deniz gösterecek. Şöyle masmavi bir tane şey kitabımız var. Üstünde de bir tane yunus var. Bir tane de balık var. Kılıç balığın ince kolyesi. Galiba bunun şuradaki taktığı kolye düşüyor, onu buluyorlar.
Arkadaşlar benim kitabımda şöyle bir kitap. Şimdi böyle bir tane kitabım var. Vampirler kitabı. Adı Saftirik Vampirin Günlüğü Geri Döndüm diyor.
Sıra bende arkadaşlar. Şöyle bir tane, üç tane, bir tane adam, iki tane de bir tane kız, bir tane erkek var. Evden bir şeyler almışlar, kaçıyorlar. Üstünde de Perili Köşk yazıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de şöyle bir kitabım var. Adı da Rad Orne Değil Sivri Köknarlar Ülkesi. Bir de arkadaşlar size şimdi bir şey söyleyeceğim. Nehir'le ben yeni saat aldık değil mi Nehir?
Evet arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi böyle basıyorum. Çalışıyor. Ve ben tavşanlı aldım. Azıcık yakınlaştırayım da görün.
Bende de çalışıyor.
Bakın. Ben tavşan aldım.
Ben de şöyle arkadaşlar çilekli aldım.
Şimdi o zaman neyse sıra sen de göster.
Sıra bende. Arkadaşlar gösterdiğim Perili Köşk'ün aynısından Kül Kedisi. Bir tane Perili Köşk'ün bir de Kül Kedisi'nin aynısını ikisini ben buldum arkadaşlar. Şöyle. Arkasında da böyle karakterler var.
Tamam arkadaşlar benimki de şöyle bir kitap. İşte böyle büyük kitap. Şu kuşun adı neydi ya? Minik Kukumalı arkadaşlar. Ve bunun birinci kitabı adı da Lütfen Nazik Olur Musun diyor. Ve biz bu kitabın hepsini okuduk değil mi?
Evet.
Komşunun kitaplarını aldık ama onlar da geri aldılar.
Sıra bende arkadaşlar. Bir tane şöyle bir tane yemyeşil bir tane kitap var. Günleri Araştırma Projesi. Nehir Aydın Gökduman. 7. Böyle bir tane kız bacak açmış gibi üstüne duruyor.
Tamam, sıra bana geldi arkadaşlar. Ve ben ikinciyi göstermek istiyorum. Aha ikinci.
Arkadaşlar ikinci de böyle korkunç bir yarasa var şöyle. Adı da Tanışsam çok sevinirim diyor yarasa. Minik kukumalı.
Sıra bana geldi arkadaşlar. Şöyle bir tane kedi var. Bir tane de papağan var. Üstünde yazıyor ki Sevimli Dostlar Oteli yazıyor. Bunların daha köpeklisi varmış. İki tane şöyle dön göstereyim. Şöyle bildiğiniz gibi.
Arkadaşlar sıra bana geldi. Ve benimki de şöyle bir kitap. Yeni Kukumalı'nınki arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü bulmaya çalışıyorum. İşte bu da üçüncü. Böyle bağlıyor gizli gizli, adı da birlikte yaşıyoruz diyor.
Sıra bana geldi arkadaşlar. Şöyle bir tane arkadaşlar İngilizce var. Bakın bir tane kız var. Kek yapıyor. Telefon konuşuyor. Adı da Canım Sayı Merve diyor.
Arkadaşlar sıra bana geldi. Benimki de şöyle bir Kukumalı kitabı. Bu da dördüncü sıra bakın. Dördüncü adı da Sırrımı saklar mısın diyor şöyle.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane mor bir tane kitap var. Böyle bir tane kaplan var. Bir de alevden geçmiş. Şöyle bir sürü arkasında kitapları var. Bize iki tane var. İngilizce kitaplardan gösterdim.
Evet. Şimdi arkadaşlar sıra bana geldi. Ve benim de şöyle bir tane kitabım var. Bu da <laughs> gene beşinci Kukumalı sayfası. Adı da Herkes özel, herkes güzel. Herkes bana özel ve güzel diyor.
Arkadaşlar tabii ki siz de güzelsiniz.
Evet, siz de özelsiniz.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane kitap var. Şöyle. Bir tane de yeşil bir araba var. Üstünde 3 tane erkek var. Çalışkan çocuk yazıyor üstünde de. Bunlar ormana gidiyor. Ormanda böyle yemek yapıyorlar, yiyorlar arkadaşlar. Adı da Kayıp Kanaryalar yazıyor.
Arkadaşlar sıra bana geldi. Şimdi benimki de şöyle bir tane kitap. İşte. Böyle bir kitap. Bu da altıncı, sen izin verirsen diyor.
Sıra bana geldi arkadaşlar. Bir tane şunu alabilir miyim Deniz? Elini uzatsana. Heh. Bir tane şöyle arkadaşlar hemşire var. Cesur hemşire yazıyor üstünde de. İsmail Bilgin yazıyor böyle bildiğiniz gibi. Arkasında da yine böyle şeyler var. Defterler var.
Arkadaşlar benimki şöyle gene 7. Kukumav kitabı. Adı da önce dinlerim, sonra söylerim.
Şimdi arkadaşlar şöyle akıllı bir balık var. Bunu herkes okuyordur, herkes almıştır. Şöyle arkasında 3 tane balık var, bir tane kaplumbağa var arkadaşlar. Şunu etiketini çıkartmak istedim arkadaşlar ama çıkartamıyorum.
Benimki de böyle yine bir Kukumav. Bu sonuncu. 8. arkadaşlar. Adı da en güzel tatlı sözcükler diyor. Sözüm diyor yani.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane ormanı yemek. Tuğba Coşkuner. Yeşil Kafalar 1. Birincisi ve 39.000 adet yazıyor. Ormanı yemek yasak. Yani ormanda yemek yasak diyor arkadaşlar. Böyle. 4 tane grup var galiba. Yemek yasak ormanda yemesine.
Sıra bende arkadaşlar. Bende de bir tane böyle develi bir şey var. Bir tane deve, bir büyük bir adam var. Bir tane küçük bir adam var. Adı da Balıkçı ile Dev.
Sıra bana geldi arkadaşlar. Şöyle bir tane arkadaşlar mor renkli bir tane kitap var arkadaşlar. Arkasında da bir tane bebek var. İki tane, bir tane kız, bir tane oğlan var. Ve üstünde Tinkiler üçlüsü yazıyor. Tuhaf diyor üstünde de bize tuhaf. Galiba okunuşu tuhaf. Böyle bir tane kadın, bir tane erkek. Böyle ekipler var bir sürü. 3 tane hayalet var. Yani bir tane bebek var. Hayalet ev partisi yazıyor arkadaşlar.
Benimki de böyle bir arkadaşlar. Böyle bir şey. Adı da Kayıp Kedi Sahibi diyor. Ve bu kedinin sahibi evden çıkıyor. Bir yere gidiyor. Ve bu kediyi de evde unutuyor. Ve bu kedi de camdan kaçıyor. Ve yollarda da bir sürü köpek var. Ve bunu köpekler almaya çalışıyor ve ağaçlara tırmanıyor. Sonra sahibi gelip onu alıyor zaten.
Şöyle arkadaşlar bir tane mavi, bir tane, üç tane, bir tane padişah var. İki tane de bir tane erkekler var. Padişahın yüzü. Galiba padişahın yüzünü bulmaya çalışıyorlar. İkinci ve üçüncü sınıflar için soru etkinliği yazıyor.
Sıra bana geldi arkadaşlar. Bence şöyle bir tane bir kitap. Adı da Süper Dahiler. Süper Dahiler.
Şöyle arkadaşlar bir sürü hayvan var görüyorsunuz. 4 tane hayvan var burada. Bir tane aslan, bir tane zürafa, bir tane de arda var. Bir de böyle kaplumbağa var. Yılan var.
Göster o zaman ne yaz?
Şöyle.
Üstünde yazıyor ki konuşan hayvanların öyküsü yazıyor. Ben bunu okulda okudum, çok maceraları. Bir de Arda konuşuyor hayvanlarla arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir kitap. Bakın şöyle. Ve çocuklar için en güzel şiirler diyor.
Bir tane arkadaşlar şöyle bir tane kitap var. Dördüncü hikaye son prova yazıyor.
Arkadaşlar bende de böyle bir kitap var. Böyle. Bunun adı da Padişah ve Yaşlı Adam diyor.
Bir tane de şöyle yeşil kaplı bir tane yeşil defter var. Üstünde bir tane adam var, bir tane kar var, kuş var. Ve bir tane de şöyle karınca çıkmış. Bunun içinde de böyle bildiğiniz bal var. Yani altın demek değil yani.
Arkadaşlar böyle de bir tane beşli, bir tane beşli öğrenciler var. 4 tane kız, bir tane de erkek var. Adı da Hırsız diyor. Adı da Ülkü Duyusu Nazar Özen diyor.
Sıra bana geldi arkadaşlar. Bir tane şöyle Ezineli Yahya Çavuş yazıyor. Galiba bunlar böyle dövüşmüşler arkadaşlar. Böyle arkasında defterler var.
Benimki de böyle bir kitap arkadaşlar. Bu da sonuncu kitap. Adı da Ali'nin kardeşi oldu. Ve kız kardeşi. Ve arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şunları size çok diyoruz ama siz yapmıyorsunuz. Lütfen arkadaşlar şimdi siz bize yazın hangi videoyu çekeceğimizi. Sonra biz de çekelim. Çünkü çok yoruluyoruz çekerken ve hiç bulamıyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kalp.